Merhaba arkadaşlar, Biz Yıldızlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam ortalmaya başaran emanları Halil İbrahim Cihan ve Salim Türkçoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapımı imzasını taşıyan bölümleriyle ekranlarında yayın hayatına devam eden emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağını merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın. <laughs> <laughs>